Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, kusura bakmayın, şu an çok rüzgar var. Çok rüzgar olduğu için ses çıkabilir. O yüzden çok özür dilerim sizden. Ama şu an bu manzarayı görmenizi istediğim için, e, kısa bir vlog çekmek istedim. Bu şekilde arkadaşlar, şu an sahildeyiz. Geldik buraya, kahvaltı yaptık. Şimdi çay kahve falan içiyoruz. Birazdan denize falan gireceğiz. Ondan sonra artık yavaş yavaş, e, eve gideriz. Çok güzel hava. Ee, biraz rüzgar var ama buna rağmen çok sıcak ve çok güzel. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şu an burası da biraz kalabalıklaşmaya başladı. Biz bayağı bir erken saatte geldik. Ama yine de çok güzel. Rüzgar çıktığı için denize girenler de çıktı. Çok az kişi var denizde. Bu şekilde arkadaşlar, neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız iyiyiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinizden. Güzel dilekleriniz için, mesajlarınız için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu aralar çok yoğunum. Yoğunluğumdan dolayı zaten, e, videolarımı falan paylaşamıyorum arkadaşlar. Telefonumda yani sekiz dokuz tane falan video oldu. Vlog oldu. Editleyip atmam gerekiyor ama ben editleyip atamadım bir türlü çünkü e, yoğunluğumdan kaynaklanıyor arkadaşlar. İnşallah, e, vakit buldukça atmaya çalışacağım hepsini. Sağlık olsun, zamanla hepsi olur. Zaten bir acelem yok. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ben biraz kahvemi içeyim. Bu arada şöyle siz de manzarayı izleyin.
Gerçekten çok güzel bir manzara. Suyun sesi, dalgası gerçekten çok güzel, insana huzur veriyor. Ama biraz fazla rüzgar var bugün. Karşı tarafımızda Akçay var arkadaşlar. İnşallah bir, e, müsait olduğumuz bir günde yine e, vaktimiz olursa e, size Akçay'ı gezdiririm arkadaşlar. Akçay'dan sonra Güre, Güre'den sonra Çanakkale'ye doğru gidiyor yavaş yavaş. Oralar da çok güzel. E, koylar falan var arkadaşlar. E, plajlar falan çok güzel. Gelmek isteyenlere tavsiye edebilirim. E, önerebileceğim yerler de var. O yüzden şimdiden e, bilginiz olsun. Gerçekten çok güzel yerler buralar. Ya Covid'den dolayı çoğu arkadaşımız tatil e, planlarını iptal etti ama e, yine de iptal etmeyip de gitmek isteyenler oluyor. Gidenler de oluyor tabii ki. <clears throat> Buna rağmen arkadaşlar e, gelmek isteyen arkadaşlarıma şimdiden öneride bulurum, bulunurum. E, tavsiye edebileceğim yerler de var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Doğayla iç içe huzur bulacağınız yerler çok var burada. Yani büyük şehirler gibi falan değil. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar ben şimdi biraz oğlumla ilgilenmem gerekiyor. E, suya girmek için can atıyor ve acele ediyor. E, o yüzden birazcık oğlumla ilgileneyim. E, şimdi burada vlogumu sonlandırıyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Yüzde yirmiden fazla değil.